Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History Anadolu Selçuklu serimizin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Efendim geçtiğimiz bölümde Anadolu Selçuklu Devleti olarak Moğolların bizi yememesi için hızlıca ekonomimizi kalkındırmaya çalışıyorduk. Bunun da en mantıklı yolunun fetihler yapmak olduğunu düşünüyorduk. Ve fetihler yaparak devletimizin ekonomisini beş yüz on üç bin kadar getirdik ve nüfusumuz da dört milyona kadar dayanmış durumda şu anda. Bu bölümde yine fetih politikasına devam edeceğiz. Fetih politikasında Balkanlar üzerine ilerleyeceğiz. Macaristan sınırlarına dayanacağız ve nüfusumuzu iyice patlatmaya çalışacağız. Çünkü Moğolları yenmenin tek olayının nüfus olduğunu düşünüyorum ben. Nüfus ve ekonomiyi hızlıca abanmamız lazım. Eyyubilerle ve Harizmşahlılarla ilişkilerimiz kötüleşiyor gitgide. Bu devletlerle bizim aslında Moğollara karşı birlik olmamız gerekirken şu anda pek birlik davası güdülmediğini görüyorum. Moğollar Song üzerine de savaş açtı. Song'un bir nokta iki milyon ekonomisinin Moğollara geçeceğini varsayarsak eğer Moğolların dünyanın geri kalanının tamamından güçlü olduğunu ne söylemeyeceğim. İnşallah geçmez. Belki bir şeyler olur. Belki bir şeyler olur. Belki bir şeyler olur. Biriktirin abi askerleri. Daha fazla doğuya bakmak istemiyorum. Kaderimizden kaçmaya çalışalım abi bari. Balkanlara doğru ilerleyelim. Yaşa, ya ne olacak abi? En fazla Moğollar gelir. Konya'yı, Konya'daki sarayımı başıma yıkar. Yani en fazla bu olabilir yani. Ne olacak oğlum? Çok da bir şey olmaz yani. Konya'daki saray da çok da zaten hoşuma gitmiyordu. <laughs> Çok da hoşuma gitmiyordu zaten o saray. E, çok önemli bir şey olmazmış yani. Efendim hızlıca İstanbul'u fethedeceğiz ve Bulgarların hakimiyetine bu bölgelerde son vermeye çalışacağız. Bulgarların ekonomisi çok fazla ve bu ekonominin direkt olarak bana katılması lazım. Bana katılırsa çok verimli olacak ve burada Teselya Krallığı var. Teselya Krallığı'nın dört tane eyaletini görebiliyorsunuz. Teselya Krallığı'na da savaş açacağım aynı anda. Hem Bulgarlar hem Teselya Krallığı'nı yemeye çalışacağız. Sen de abicim denize çık. Daha fazla çıkarma yemeyelim. Oradaki ordu boşuna orada beklemesin. Hızlı bir şekilde daha fetihlerimize devam edebilirim istiyorum. Yani biz şu anda Moğollardan daha Moğol olmamız lazım abi. Moğolları yenebil- yenebilmenin tek mantığının ben bu olduğuna inanıyorum. Moğolları yeneceksen Moğollardan daha çok Moğol olman lazım abi. Çatır çutur ilerleyeceksin hocam. Moğolları yenmenin tek yolunun bu olduğuna inanıyorum. Ve bu inandığım yolda ilerlemeye devam edeceğim. Moğollardan daha hızlı fetih politikası yapmaya çalışacağız. Moğollardan daha hızlı ilerleyip Moğollardan daha hızlı asker basmamız lazım. Asker basma mantığı çok fazla bizim Moğollardan daha hızlı yapabil- yapabileceğimiz bir şey değil. İlerleme de Moğollardan daha hızlı yapabileceğimiz bir şey değil. Ama en azından bakalım ya. Bir bakalım ya, belki olur ya. Bakalım abi. Deneyelim bakalım. Moğollar şu an İnşallah yenilir. Songlarla savaştalar çünkü Songlar zayıf bir devlet değil. Songlar adam bir...
Bakmayalım biz doğuya. Deşti Kıpçak iyi direndi ama. Deşti Kıpçak'la müttefik olursam belki Deşti Kıpçak Moğollardan kurtulur lan. Bak Moğollara savaş açarım Deşti Kıpçak'ın yanına girip Moğollar Deşti Kıpçak'a uzanmamış olur. Çünkü uzun zamandır savaştalar, barış yaparlar bunlar. Deşti Kıpçak'ın Nomadic Empire hükümet sistemine geçeceğiz biz de. Bu Nomadic Empire e, hükümet sistemi askere aşırı önem veriyor. Yani diyor ki sen kardeşim ordusu olan bir devlet değilsin, devleti olan bir ordusun diyor. Biz de ona geçmeye çalışacağız. Hatta çalışmayacağız. Bu savaştan sonra geçeceğiz abi. Yani ordu devlet olmamız lazım bizim. Biz ordu devlet olmamız lazım. Moğollar gibi olmamız lazım. Ancak ordu devlet olursak Moğollardan daha kalabalık oluruz. Şu an Deşti Kıpçakların götünü kurtarabilirim ama. Deşti Kıpçakların götünü Deşti Kıpçaklarla dost olursan kurtarabilirim. Deşti Kıpçaklar çünkü uzun zamandır Moğollarla savaşta, artık barış yaparlar. Moğollar barışı kabul eder. Böylelikle bizim e, sınırımıza gelmemiş olurlar. Deşti Kıpçak'ı çünkü Moğollar yenerse bizim sınırımıza uzanmış olacaklar. Bu benim için pek hayırlı bir şey olmayacağını e, biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. O yüzden Deşti Kıpçakların ölmemesine çaba gösteriyorum. Umarım ölmezler abi. Umarım yaşamaya devam ederler. Önlerinde uzunca bir ömür olsun Deşti Kıpçaklı kardeşlerimizin. İstediğimiz sadece bu abicim. Yoksa benim başka dünya malı falan istediğimiz yok abi. Sadece yaşamak istiyoruz. İttifaklık ne durumda? Az kaldı. Az kaldı, ittifak olacağız. Şu Mora'yı da alıp sınırlarımı pekiştirmek istiyorum. Mora'yı da alalım. Ee, Mora'daki son toprağı da alalım. Tamam. Güzel. Şimdi sadece paraya ihtiyacım var ve bu para az buz bir para değil. iki yüz bin falan para lazım bize. Ancak o şekilde barış yapmayı yelteneceğim. Ee, iki yüz bin de yüz altmış bin yeter mi? Tamam, iki yüz bine bir şey kalmadı zaten. Güzel. Bulgarlarla bir barış yapalım abi. Bulgarlarla önce barış yapalım çünkü Bulgarların e, puanı gitgide azalıyor. Güzel. Bu topraklara kadar ulaştık. Ee, Bulgar topraklarına girmeden önce şu Karadağ'ı alalım. Tamam. Gayet güzel bir sınır çizdiğimizi düşünüyorum. Ee, buna inanıyoruz. Ve hemen barış anlaşmasını yürürlüğe koyduk. Ee, şuradaki askeri sileceğim. Şu askeri sil. Diğer devletlerle de yavaş yavaş barış anlaşması yapacağız. Hareket puanım çünkü hepsinin topraklarını aynı anda e, şey yapmaya yetmiyor. Şu arkadaşı şimdi alalım barışla. Ya bu asimilasyonları hemen yapmazsanız arkadaşlar modda hiç bitmeyen isyanlar çıkıyor. O yüzden yani mantıklı bir şekilde hareket puanınız yeteceği şekilde ve paranız yeteceği şekilde barış yapmanız lazım. Tamam. Şimdi Deşti Kıpçak'la ilişkim çok iyi olmuş. Koy müttefikliği, koy savaş ilanını, koy barışı birader. Deşti Kıpçak'ı kurtardık. Tamam. Deşti Kıpçak'ı kurtardık da Harizmşah geldi bu sefer. Abi ya. Deşti Kıpçak'ın götünü kurtardık.
Neyse. Deşti Kıpçak iyi direniyordu bu arada ya. Moğolların bittiğine bakmayın abi. Sınırlarda gerileme olduğuna bakmayın. Olmuyor çünkü. Ben Moğolların üç toprak kaldığını da gördüm. Sonra tüm Asya'yı ele geçirdiler. <laughs> Eventlerle Moğolları bufflıyorlar çünkü sürekli. Of çok güzel. Of çok güzel. Moğollar herkes girdi. Lan biz de mi girsek lan? Oğlum lan. Gireceğim la, dur dur dur. Deşti Kıpçak. Oğlum yaparız lan bu işi. Delhi'de geldi. Oho, tüm dünya. Gel gel Deşti Kıpçak, gel birader gel. Gel gel, dur oğlum, yok edelim şunları. Dur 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 dur. Devlet Aliye'nin her ucundan her insan, her nefer bu devleti kendine devlet olarak bilmiş, kendine baba olarak bilmiş herkesi orduya davet ediyorum. Gün Moğolları dünyanın en büyük tehdidini ortadan kaldırma günüdür. Gün Moğolları yok etme günüdür aslanlarım. Bugün Moğollara Asya'yı, eski Türk yurtlarını cehennem edeceğiz. Moğollar bir daha asla dünyanın fethet-, fethedilmesi gibi bir fikre kapılamayacaklar. Onları yok edeceğiz. Hadi aslanlar, hadi aslanlar. Toparlanın. Toparlanın, Kore'den büyük bir çıkarma yapacağız. Toparlanın. Gel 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 gel. Bu asker yüksek ihtimal hiçbir şey onlar için de. Olsun. Biraz kurbağayı ürkütmemiz lazım abi. Oğlum yalnız ben bir daha bu ekonomiyi nasıl kendine getireceğim? <laughs> Bir daha bu ekonomi bize biri saldırdığında nasıl gidecek? Oğlum yok oldu lan adamlar. Oğlum basitti lan. Lan oğlum oğlum bu muydunuz ya? Korktuk o kadar. Bi-, bi-, biz kal, bizi unuttunuz. Bizi unuttunuz. Biz de barış yapalım bari. <laughs> Geldik bu kadar da. Yapalım barış bari. Biz de dur. Tamam, <laughs> geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz. Tamam, hallettik Moğol işini. Ama bir daha gelmezler değil mi bunlar? Bir daha gelmezler inşallah. Hala yeterince güçlüler. Hala yeterince kudretliler. Güzel oğlum. Tüm dünya savaş açtı lan adamlara. <laughs> Tüm dünya adamlara savaş açtı. Şimdi ben yok olmam inşallah. üç milyon borcumuz var. Ve bu üç milyon borçla birlikte Deşti Kıpçak gibi bir baba yiğit müttefiğimiz de var. Deşti Kıpçak benim götümü kurtarır diye umuyorum. Eyyubi abi bak. Senin, senin düşman olduğun kim varsa ben de düşmanım bak. Bak senin düşman olduğun kim varsa ben... Gel bu işi suyu daha fazla bulandırma. Sen de güzel ilişkiler kuralım hocam. Sen de güzel ilişkiler kuralım. Sen, sen de gel lan müttefikliğe. Benim götümü kesecekler yoksa şu an.
Eyyubiler benim yoksa ağzıma sıçacak. Ne oluyor? E, Saksonya, Kudüs Krallığı. Abi Kudüs Krallığı benim ağzıma vurabilir barış yapmazsak. O yüzden Deşti Kıpçak'ı savaşa çağıracağım. Eğer barış yapılmazsa, vallahi yapılmadı. Deşti Kıpçak. Gelsene. <laughs> Gelsene abi. Lan! Lan pardon, yanlış adamı savaş açtım birden. Abi dur, ben savaş savaş açmaya çalışmıyordum. Deşti Kıpçak'ı çağıracaktım sadece. Abi Deşti Kıpçak, bunlar bana saldırırsa sana zahmet beni korursun değil mi? yedi asker falan atıyorlar lan. Güzel güzel, sıkıntı yok. Barış yapsanız la. La yapın la. Para yok la. Hayvan gibi asker bastık biz. <laughs> Bu kadar askeri basmamamız lazımdı. Senle müttefik olabileceğiz mi? Sen Deşti Kıpçak'ı mı sevmiyorsun? Deşti Kıpçak'ı ben de sevmiyorum zaten ya. Onu kovarız oğlum, sıkıntı yok. <laughs> Onu kovarız oğlum. Deşti Kıpçak'ı boş versen. Biz birbirimize yeteriz. Harizmşahlarla dostluk kuracağım. Yoksa başka türlü olmayacak bu ekonomi felaket abi. Felaket ama iyi anlamda değil yani. Felaket iyi değil. Felaket kötü. Yani felaket ama nasıl bir felaket? Başkurdistan'a mı savaşıyorum? Abi <laughs> benim kendime hayrım yok anasını satayım. Ya Moğollara gireceğiz diye hayvan gibi ordu. Oğlum Moğollar nasıl yıkıldı lan? Oğlum ben timelapse'ini yaptım bunu. Adamlar iki milyon, bir nokta altı milyon askeri vardı adamların. Tüm herkesin ağzına sıçtılar. Bir daha türer bunlar, bak ben size söyleyeyim. Bunlara sürekli bufflanıyorlar. Bunlar bir daha bir türer. Bir daha bir türer bunlar. Umarım fazla <laughs> türemezler ama. Umarım fazla türemezler. Bunlar bir daha güçlenecek gibime geliyor çok ama. Hayırlısı bak. bir milyon ekonomi. Nasıl lan? Nasıl lan? Oğlum nasıl bu adamın bir milyon ekonomisi var? Nasıl ya? Bu adam hala en güçlü ikinci devlet. Oğlum bu adam nasıl bu kadar güçlü olabilir ya? Ben Deşti Kıpçak'la dostluğuma devam edeceğim bu arada. Satmayacağım şu an onu. Ee, Harizmşahlarla ilişkiler kurmaya devam ederim. Deşti Kıpçak Eyyubilerle ilişkileri vardı en son. Artık yokmuş. Allah'tan Bulgarlar girmedi, yemin ederim var ya, Bulgarlar bir girse ağzımıza sıçılmıştı ya. <laughs> Bulgarlar bir girse var ya yok olmuştuk yani. Haritadan silinmiştik. Yerden topluyorlardı bizi şu anda. Allah'tan girmediler. Teknolojide biz çok geri kalmışızdır diye düşünüyorum. Evet, geride kalmışız. Teknolojik geriliğimizi bir kapatalım. Moğol tehdidi bir süre ge- geçti gibi. Bir süre geçti gibi. Hala çok güçlüler ama dur bakalım, bir süre kendimize geleceğiz. Moğollar şu an sıkıntı değil. Moğollar dert değil abi. O, onu halledeceğiz. Onu bir, bir ara çözeriz o iş. O işi biz bir ara çözeriz. Şu ekonomiyi bir şahlandıralım hemen hızlıca. Teknolojik gelişimleri yapalım. sıfır yetmiş ikiyim ben. Ben Islamic Sultanate yerine Islamic Caliphate olunca ne oluyoruz? Dur bakalım. Islamic Sultanate'in ve... Oğlum Islamic Caliphate? Ya abi sıçarım. Gerek yok hiç şeye ya. Biz, biz abi kendimiz gibi olmalıyız ya. Biz Nomadic Empire abi. Kabul edilebilir. Nomadic Empire olunca ne olacak bakalım? Ekonomi mi çökecek?
Bakalım. Bu Nomadic Empire çok iyi lan. Abi biz Türk'üz abi. Göçebeliğe devam abi. Hayatımız göçebelikle devam edecek. Nomadic Empire çok iyi oğlum. Çok iyi. Bak kaç cephede birden savaşacağım şimdi bak. Nomadic Empire aşırı iyi bir şeymiş. Deşti Kıpçak var ya. Nomadic Empire olmasaydı üçüncü gün Moğollar yüksek ihtimalle yok ederdi adamları. Nomadic Empire'ın getirdiği göçebe kültürünün büyük bir avantajını yaşadı o. O hayvan gibi oradan bir avantaj aldı oradan. Yoksa var ya ölürdü o, ölürdü. Biterdi. Nomadic Empire'ın getirdiği bonuslarla yaşadı o. Biz de ona geçseydik erkenden çok daha iyi olurdu. Ben mallık yaptım. Ya bir geçeceğim dedim, geçmedim bir türlü. Geçecektim. Sonra dedim acaba geçmesem mi falan filan düşünürken yani dedim bizim şey de iyidir dedim. Değilmiş abi, biz bok gibi bir yönetimle yönetiliyoruz abi. Ya şeyine göre güzel. Ekonomi kasmak için güzel de savaşmak için iyi değil abi. Ordu bastığın anda dağılıyorsun yani. Nomadic Empire'de öyle mi? Vergiyi topluyorsun. Halkın, halkın omzuna koydun <laughs> vergiyi abi. Kökledin vergiyi. Lan bırak versinler vergisini. Sen ekonomi ekonomi kasmaya gerek yok birader. Halkın cebine elini attın mı al sana ekonomi kardeşim. Ya bu, bu mantık bana daha güzel <laughs> geldi. Bu mantık bana daha güzel geldi. Nomadic Empire abi. Bundan sonra işimiz bu. Kim bana... Bulgar hazırdık zaten oğlum savaşa biz. Bulgar kardeşim biz zaten bu savaşa çoktan hazırdık. Ve sadece sana da hazırlanmadık. Macar'a da savaşa hazırlandık. Ve sadece Macar'a da hazırlanmadık. Biz aynı zamanda Eyyubilere karşı da savaşa hazırlandık. Eyyubilere de gireceğiz aynı anda. Kaç cephede? Aa, zengiler varmış. <laughs> Dur, ona karşı hazır değildik. Ona karşı hazır değildik. Ona karşı da hazır oluruz. Ona karşı da hazır oluruz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hazırlıklarımızı yapacağız. Şuraya gir. iki bin beş yüz. Macarlarla büyük bir savaş cereyan edecek. O savaşı göre ayarlamamız lazım kendimizi. Şuraya gir bakalım aslanım. Macar sınırına hemen adamları koyun abi. Macarlarla büyük bir harp olacak. Baksana da asker sayımız bitti oğlum. <laughs> Yeterince hazır değilmişiz biz. Ben buraya kadar yeter diye düşünmüştüm ama. Düşünmüştüm sadece yani. Ufak bir düşündük. Doğru düşünmemişiz ama. Düşündüğümüz doğru yaptığımız anlamına gelmiyor. Düşünmek var, düşünmek var abi. Biz tam doğru düşünmemişiz her konuyu. Etkin ve yetkin düşünmemiz lazım. Biz onu yapamamışız, becerememişiz abi. Yap- yapacağız.
Savunma yapın orada henüz. Saldırıya gitmeyeceksiniz. Henüz saldırıya gitmeyeceksiniz. Öncelikle Bulgar topraklarına bir çökeceğiz. Bulgar topraklarına bir çökmek lazım. Tamam. yirmi bin askeri şuraya koy. Novi Sad'a çok saldırı gelecek. Bulgar topraklarına çöktükten sonra geri kalanına bakarız abi. Aynen. Bulgarlara bir çöktük. Eyyubilerle de savaşacaktım da birden fazla cepheye savaş ilan etmek akıl kârı değil abi. Birden fazla cephede savaşmak akıl kârı değil. Bunu anladım ben. Yani onu yapmaya çalışacaktım da mantığı yokmuş abi birden fazla cephede boş yere savaşmanın. Şunların asimilasyonlarını yap. Hemen Macar topraklarına girelim. Macar topraklarına seri bir akınlarla girelim. Gir abi. Macarları hızlıca Budapeşte'ye kadar kovacağız. Buda'ya kadar onları kovmamız lazım. Sadece Buda'ya değil hatta. Onları direkt tamamıyla hayattan kovacağız abi. Askerlerini zaten büyük ölçüde yedik savunma savaşında orada. Güzel. Kendimizi ona göre zaten ayarlamıştık. Harika. Bosnalı kardeşlerimize de geleceğiz. Merak etmesinler, onlara da el atacağız. Şu an kardeşimiz oldukları yıllar değil. Ama olacaklar. Olacaklar. Merak etmesinler hocam. Devam et. Güzel. Sen Macar'a mı girdin? Lan oğlum bunlar benim toprağımdı ya. Ama girdi, altın madenlerini aldı ya. Altın madeni neredeydi E U dörtte? Şu tarafta altın madeni vardı abi. Aldı orayı ya. Kaç param var? üç yüz kırk bin. Tamam yeter. Yeter, adam olana çok bile. Adam olana çok bile. Şimdi hemen asimilasyonları başlat. İsyanlar ba- başlamadan şu orduları da çek abi. Eyyubi sınırına. Eyyubilere de gireceğiz. Balkanlardaki fetihlerimiz Osmanlı gibi devam edecek abi. Daha Bosna, Sırbistan, Eflak, Boğdan. Daha bu seferleri daha tamamlamadık. Bu seferlere çıkacağız. Ee, Osmanlı'nın izinden gideceğiz aslında. Daha Osmanlı diye bir şey şu anda yok da. Biz onun gittiği yoldan gideceğiz diyelim. Tamam. O toprakları alacağız. Zaten Orta Doğu'da kurulan her devlet sonunda Osmanlı sınırlarına benziyor abi biz oynadığımızda. Niye anlamadım ama hep öyle yani. Bir her zaman Osmanlı'ya benziyor yani o sınırlar. Hep öyle oluyor. Hep ilerleyiş o yönde oluyor yani. Herkes aynı mantığı düşünmüş galiba yani. Hep öyle oluyor çünkü. Başka sınırlar bir, biraz bir ucundan ufak değişiklikler olabiliyor ama ufak değişiklikler sadece. Onun dışında full Osmanlı gibi oluyoruz. Askerlerim geliyor. Eyyubi üzerine de gireceğiz. Onun için şimdi değil. Aa, bu Harizmşahlarla Kıpçaklar savaşta güzel. Bu Moğollar ne kadar askeri vardır acaba bunların ha? Daha şu an hala oyunun en güçlü devleti bunlar ha. Ya yok olmuş hale bile en güçlü.
Vallahi ilginç. İlginç. Anadolu Selçuklu Devleti'ne bir isim de bulabilirsiniz bu arada. Direkt Selçuklu Devleti mi yapsak ya? İsmini. Yoksa başka bir güzel bir isim bulabilir miyiz? Bence direkt Selçuklu Devleti de yapabiliriz. Veya direkt Selçuklu İmparatorluğu yapabiliriz ismini. Veyahut direkt Büyük Selçuklu topraklarına gitmek için diğer dostlarımızla savaşabiliriz. Harizmşahlarla vesaire. Neyse, bu bölümü burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.